Orası dizi değil, orası sahne değil. Orası gerçek. Survivor. Ben de sınırların ötesine geçmeyi biliyorum.
Gel şöyle otur. Şuraya otur. Çok iyiydin, bravo.
Olsun, iyi geldi.
İkinci yarışta patlayacaksın eminim. İkinci yarışta patlayacaksın eminim.
Haydi Melis! Uçtan destek al, destek al uçtan.
Fatma puzzle'da şu anda. Melis e, çıkamadı.
dokuz dokuz yaparsın, oyunu uzatmalara taşırsın. En iyi erkek, en iyi kız çıkacak zaten. Ne oldu? Ya şurada bir takılıp düşse beş saniye, altı saniye Melis.
Ben şurada gülüyordun ya. Perviz de gülüyordu.
Ya ne inançlı ol Melis.
Yani.
Biraz inançlı ol Melis ya. Of ya, yordun ya.
Biraz parkur sonlarında zorlanıyor ama kondisyonla oyun içinde gelişecek. Olağanüstü bir fark. Dört kaldı. Bir kaldı.
Boş verin yazılmış hikayeleri. Ben benimkini yazmaya geliyorum. Düşmeseydim gidiyorduk ya. Bilmiyorum, geçmiyor.
Neresi acıyor tam? Boş ver oyunu, boş ver. Sen şimdi dizini düşün, boş ver. Neresi acıyor tam?
Arkası acıyor.
Arkası mı?
Evet. Atabilirdim ya.
Tam bir şey olmaz.
Bir şey değil, bir şey değil. Bir şey değil. Bir bir. Dene biz. Yapma.
Tamam, biraz biraz acısını alsın. Hadi oyuna çıkacağız. Daha bir bir oldu. Bir bir oldu daha. Şimdi yine oynayacağız takım oyunu.
Bu yıl Evrim Survivor'a gidecek. Survivor evrim geçirecek. Siz de bu evrimi görmek istiyorsanız beni izleyin.
Bugün daha iyiyim birazcık. Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? Beni buraya getirseydiniz bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor. Su içmek mide bulandırıyor. Kokonat ishal yapıyor. Minderde oturmak istiyorum ya.